Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Aydın Afacan imzalı Ateşin Beyaz adlı bir şiir kitabını konuşacağız. Yine Everest Yayınları'nın şiir kitaplarıyla devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi arka kapağında bir şiirden bir bölümle devam edelim. Pantarei sevgilim, her şey akar. Dünya rüzgarlı bir kitap. Sayfalar, hevesler, çarşılar akar. Irmağa özenir söz, kavis ve girdap. Yeryüzü anılardır. İşte bir sırada eğilip bakar da yollar dillenir. Gün yanığı düşler, tirşe efsaneler akar. Arka kapaktaki şiir böyle diyor. Şimdi aldığım notlara bir bakalım arkadaşlar. Ateşin Beyaz benim Aydın Afacan'dan okuduğum ilk kitap oldu. 88 sayfalık bir şiir kitabıdır.